Merhabalar herkese. Bugün Selim Antay, bar kurucu ortağı ve Alışveriş Merkezi Araştırma Platformu MallX'in yaratıcısı ve ben Vincent Bouvard karşınızdayız. MallX'in yeni araştırma platformu sizi tanıtmak için buradayız. Merhaba Selim.
Merhaba Vincent.
MallX farklı bir proje, yeni bir proje. MallX nedir, bize anlatır mısın?
Tabii ki kısaca özetlemeye çalışayım. MallX Türkiye'deki AVM dünyası ile ilgili biliyorsunuz çok fazla bir veri yok. Bu yüzden de aslında bazı araştırma şirketlerinin bu konuda aslında çalışmaları var ve bunlar oldukça da hani birçok ihtiyacı giderdiğini düşünüyorum. Oldukça iyi ve detaylı yapılmış çalışmalar. Fakat bu konuda ticari anlamda, yani direkt perakendeciliği finansal boyutuyla birlikte ele alan ve buradaki verimliliği özellikle değerlendiren kompakt bir çalışma aslında. Çok detaylı, çok bütün detaylarıyla ele alan bir araştırma olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden biz bunu aslında 25 senedir bu işin içerisinde olduğumuz için birçok gizli müşteri, müşteri memnuniyeti ve yapılmış birçok tüketici araştırmaları var. Ve biz bunları tek bir platformda toplamayı ve tüketicilere veya müşterilerimize, data user'lara sunmayı hedefledik.
Ama aslında sadece bir araştırma değil, aynı zamanda bir web site, değil mi?
Doğru. Aslında bu bir tür hani serbest bir düşünce platformu olarak da devam edecek yoluna. Biz sadece araştırma satmayı veya bu konuyu sadece bir finansal kaynak olarak görmüyoruz. Biz Türkiye'de bu konunun ve dünyada da zaten çok hani yoğun ve tartışılan bir konu. Herkesin mallx.org sitesine bağlanarak bu konudaki makaleleri okumalarını, gerekirse onların bize bazı düşünceleri iletmelerini ve konuyu tartışmalarını istiyoruz. Bu çalışmada çok önemli belirtmek istediğim bir nokta var. Bu bir AVM'lere karşı bir çalışma değil. Ne de bir herhangi bir markayı özellikle hedefliyor. Bu sadece buradaki ticaretin daha nasıl verimli olacağını ele alıyor. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi bu şeylerin, merkezlerin, bu AVM'lerin gelecekte şehircilik açısından çok önemli olacağını düşünmekteyiz. Ve belki de sadece bir satış veya ticaret alanı değil, belki de sosyal farklı anlamları olan, görevleri olan, misyonları olan ve belediyecilik açısından çok önemli olan bazı yapılara dönüşecekler. Biz bunları tartışmak istiyoruz aslında.
Bu tür tartışmalar, düşünceler beslemek için blog yazarınızdan fikirler bulunacak sitede. Ayrıca sitede de bir takım videolar olacak. Zannediyorum webinar seanslarımız bugün yaptığımız gibi her anda 24 saatte Ve 365 gün insanların hizmetinde olacak, değil mi?
Doğru. Burada şu anda biz tabii sınırlı sayıda koyduk. Çok fazla da abartmadık ama seçkin uzmanlardan görüşler bulunacak bu şeyde. Ve özellikle hani çok uzun makalelerden çok özellikle sektördeki ana hani oyuncuların bu tür bazı ana ve temel bulgulara çabuk ulaşmasını ve onların hani sektörü veya AVM'leri daha iyi yorumlamasını sağlayacak bazı bilgiler olacak. Ama bundan da hani daha önemlisi bir kütüphane oluşturuyoruz. Bu kütüphanede bazı şeyler ücretsiz olacak, bazı yayınlar. Bazı tabii bloglar zaten kendiliğinden ücretsiz. Burada bir hani onu söylemeye belki gerek yok ama esas önemli şey biz yayınladığımız sektörel raporları düzenli olarak her ay birkaç tane raporu ne diyeyim yayınlıyor olacağız ve her işte bu zaman içerisinde belki yüzlerce binlerce kitapçık olan büyük bir kütüphane haline gelecek.
Peki. MallX içinde kütüphane tarafında bulunacak birçok ürün ve raporlar bulunuyor. Onlar kısaca bize tanıtır mısınız?
Tabii ki ama öncelikle şunu açıklamamda yarar var. MallX tek katmanlı bir rapor değil. Çünkü çok tek başına tek bir rapor hiçbir zaman toplam hani araştırma şeyini, hedefine ulaşmakta zorluk çekecektir. Bu yüzden
Özellikle AVM'nin bu kadar karmaşık olan bir yapıda.
çok doğru. Bu yüzden de biz sistemi temel olarak 6 parçaya böldük. Map, Pulse, Service Queue, Body Language ve Subliminal. Tabii ki bunların da yetmediği noktada ad hoc çalışmalar devreye girecek ve ihtiyaca göre şekillenecek ve planlanacak.
Peki MAP nedir?
Map isminden de anlaşılacağı üzere tamamıyla AVM'nin bulunduğu coğrafi koşulları göz önüne alarak nereden tüketici elde ediyor, bu tüketicilerin beğenmediği noktalar nedir, nasıl ulaşıyorlar, bunlar hangi sıklıkta geliyorlar gibi bilgilere cevap veriyor. Temel olarak bir tür AVM'ler için yapılmış tüketici satın alma tercih araştırmalarına çok benzer bir yapıda olacaklar.
Bugün bir takım MAP Bursa hakkındaki bir takım bilgiler göreceğiz, değil mi?
Doğru. Bursa'ya ilaveten belki İstanbul'dan da birkaç hani datayı size sunacağız. Tabii ki yani çok büyük miktarda data olduğu için hepsine bakma fırsatı olmayacak ama belki küçük bir hani tat verebilmek için size birkaç bilgiyi paylaşmak istiyoruz.
Bugün Bursa araştırmanız hazır. Kalan illeriniz nasıl bulabileceğiz ve hangi hızda üreteceksiniz?
Şu anda Son derece hızlı bir şekilde üretim devam ediyor. Yaklaşık olarak 30-40 ilde üretimi gerçekleştiriyoruz ve her hafta birkaç tane raporu lanse edeceğiz. Ve kütüphanemizde daha önceden gösterdiğimiz ya da gösterilen sistemde kütüphaneden bir tıkla tüm müşterilerimiz tüm raporlara online olarak ulaşma fırsatı olacak.
MallX'in ikinci önemli taş Pulse'dır. Pulse'un nedir?
Pulse burada da temel olarak bir tür buraya gelen, yani AVM'lerin topladığı müşteri gücünün ya da akımının nereye gittiğini, nasıl dağıldığını, hangi markalara gittiğini, hangi katlara daha fazla yayıldığını gösteren bir çalışma.
AVM bazında bir çalışma o zaman.
Kesinlikle böyle, çünkü AVM'lerin hiçbir tanesi birbirine benzemediği için hani tek bir unique, tek bir hani çok jenerik bir AVM yapısından söz etmek teknik olarak mümkün değil. Çünkü hepsinin mimarisi, marka dağılımı, içinde bulunduğu coğrafi durum birbirinden çok çok farklı.
Bu Pulse'daki bulduğunuz AVM'nin verimliliğini ya da mağaza verimliliğini biraz daha açıklayabilmek için elinizde MallX içinde 3 tane araştırma var. Onlar ikişer kelime söyler misiniz onlar üzerinde?
Tabii ki, tabii biz hani şöyle şu ana kadar anlattıklarımızın hepsi tüketiciler ve AVM'nin genellikle mimari yapısıyla ilgili. Fakat bundan da önemlisi, yani her şey tamam olsa, en iyi yerde, en çok volümün olduğu yerde bile mağazanız olsa, buradaki önemli olan nokta şu: insan faktörü. Yani sizin satış personelinizin sizin prosedürlerinizi ne kadar yerine getirdiği ve bunların ne kadar kendilerine adanmış bir şekilde satış yapmaya çalıştıkları. Yani buradaki şartların en önemli belki faktörlerinden bir tanesi insan. Çünkü bu olmadığı zaman zaten teknik olarak makineyle satmadığımız için tüketicileri de hani ya da satışlarınızın da belli bir seviyeye ulaşması teknik olarak mümkün değil.
İnsanları ve insan kaynakları biraz daha inceleyen ikinci bir modülünüz var.
Tabii yani bu konuda sonsuz uygulama olabilir. Bunlar dışında tabii müşteri memnuniyeti gibi yani birçok çalışma olabilir ama bundan da ötesi veya daha önemlisi, biz her ne kadar standart gizli müşteri çalışmalarında hani genel tavır ve bize servis veren satış danışmanının psikolojisiyle ilgili belirli şeyler elde etsek bile, datalar veya belirli kayıtlarımız olsa bile bunu biz daha standartize ettik ve hani belirli yüz ifadesi, vücut ve ayak duruşuna göre, bu postüre göre yorumlayıp o satış temsilcisinin müşteriye vermiş olduğu duyguları artı veya eksi yönde puanlıyor ve müşterilerimize sunuyoruz. Bu bir bakıma da bir tür insan kaynağı çalışması.
Ve subliminal faktörler de var ortamdan gelen.
Tabii ki burada subliminalden kastımız daha çok müşteri bilinçaltını etkileyen faktörlerden bahsediyoruz. Çünkü biz hiçbir zaman markalarımızla ilgili, yani başlangıçta belirli logolar, belirli tasarımlar yapılsa bile bunların etkilerini gerçekten bilmiyoruz. Bu yüzden bu bir bakıma bu MallX çalışmasının en deneysel nitelikteki bölümü. Bu konuda birçok faktöre göre şeyleri inceleyeceğiz, firmaları ve bu firmaların veya bu markaların mağazaların fiziki özellikleri gibi veya işte renk, ısı, ışık birçok faktör olabilir. Bunların etkilerinin satışa etkisi olup olmadığını veya talebe etkisi, yani daha doğrusu volüme etkisini ölçüyor ve paylaşıyor olacağız.
Dolayısıyla MallX araştırma dizisi bu 5 tane şey araştırmadan oluşuyor. Hepsinden farklı bir yönden AVM'nin ekonomisine yaklaşıyor diye söyleyebiliriz.
Doğru aslında, yani 5 ya da 6 çalışmayla ana temel noktalara dokunuyor olacağız ama bu sadece başlangıç. Hani bunlar düşünme için düşünmemizi tetikleyici bazı bilgiler. Tabii ki bunlar bazı yerlerde yetersiz kalacak. O zaman da ad hoc bazı çalışmalarla zaten markaların stratejilerini destekliyor olacağız.
Peki neden böyle bir araştırma dizisini başlatmaya ihtiyaç duymuşsunuz?
Birçok nedeni var. Birincisi Türkiye'deki data eksikliği olduğunu düşünüyorum. Yani bu konuda saygın birçok araştırma firmasının bu konuda araştırmaları var. Ama bununla birlikte Türkiye, Amerika gibi, yani bunun belki ana vatanı demek lazım. Buradaki yolu izliyor gerçekten. Hızlı bir gelişim çizgisi var birçok segmente ve üründe olduğu gibi. Ama tabii ki burada en önemli şey bu gelişimle birlikte bazı hani piyasada değişimler de söz konusu. Şu anda AVM sayısı yaklaşık 328 adet. 60 ilde yaklaşık olarak AVM ile tanışmış durumdayız. Yani belli bir metrekarenin üzerinde olan AVM'lerden bahsediyorum. Ve sektörel büyüme hızı %20. Buradaki
Türkiye'nin çok üstünde bir büyüme hızı ve tüm Türkiye'yi kapsayan bir sektörden bahsediyoruz.
çok doğru. Türkiye'deki birçok şey gibi hani arzın üzerinde veya talebin üzerindeki bir arz olduğu zaman ya da böyle bir sunu olduğu zaman mutlaka finansal açıdan zorlananlar veya burada para kaybetmiş olan bazı markalar veya AVM yatırımcıları olabilir. Biz burada zaten hani buradaki zararı azaltmaya çalışacağız.
Ya demek istiyorsunuz ki bu kadar büyük büyüyen bir sektör var ama her şey güllük gülistan değildir.
Evet, çünkü bu dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle olacak. Hani ticaretin doğasında mutlaka çok iyi başaranlar ve başarmayanlar, iflas edenler veya daha hani zenginliğe ve refaha ulaşanlar olacak. Acı gerçekler şöyle, bu performansın hepsini verebiliyorlar mı? Bence hayır. Bazıları ise çok çok iyi veriyor. Çünkü rakamlar gösteriyor ki 2012-2014 arası 24 AVM kapanmış durumdalar. Tabii burada yapılan yatırımlar, buradaki markalar ne yaptı? Güncel sorulardan bir tanesi de bu.
Peki Selim Bey, ABD'de AVM'nin avatarının durumu nasıl peki?
Aslında AVM'nin ana vatanı gerçekten Amerika ve özellikle de buradaki rakama baktığımızda son istatistik şeylere göre, bulgularımıza göre 100 binden fazla alışveriş merkezi var. Ve en önemli bulgu şu, bunların Türkiye'deki gibi bir kısmı kapanıyor. Fakat önemli olan şey şu, herhangi bir resesyon veya herhangi bir ekonomik sıkıntı olduğunda bu aşırı büyümüş ve aşırı hızlı yatırımların zor durumda kalma riski, keza Türkiye'de de benzer bir durumu zaten görüyoruz. Daha önce sözünü etmiştik, 24 civarında AVM son birkaç yıl içerisinde kapanmış durumda. Korkumuz şu, Türkiye'de gerçekten bu ABD'de yaşanan ekonomik sıkıntılar veya benzerleri Türkiye'de görüldüğünde bir global kriz vesaire, bu kadar bunca yapılan yatırımın veya rüştünü ispat etmemiş olan yatırımın hangi zorluklarla karşılaşacağının tahmin edilmesi, hesap edilmesi.
Peki bu kötü tablodan bize ne koruyabilir?
Bence birazcık da bir stabil büyüme lazım ve planlı öngörülerle, yani çok hayalci olmadan daha iyi hesap ederek yolumuza devam etmek lazım. Belki burada en önemli aslında korkması gerekenler, tamam AVM'ler belli bir yatırım yapıyorlar. Bunları satabilir veya farklı bir şeye dönüştürebilirler. Ama buraya yatırım yapan markaların yaptığı yatırımların gerçekten geri dönüp dönmeyeceği. Esas sorulardan bir tanesi bu.
Dolayısıyla bilgiye dayalı bir stratejik öngörü yapabilmek önemli.
Çok doğru, çok